Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Burçlar Serüveni sayfama hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum ama bugün bir ex partner yapmak istiyorum. Eğer aboneliğimiz çoğalır da talep artmaya devam ederse e, çekmeye de devam edeceğim. E, hemen başlamak istiyorum. E, ex partnerlerin beklentisi bizden ne? Şu anki duyguları nedir? Bizden ne beklentisi var? Onu göreceğiz. Bakalım bir e, durumlara. Enerjiler çok iyi. Etrafımda gördüğüm kadarıyla da enerjiler çok güzel. Havada aşk kokuları var. Biraz e, daha netleştiği bir dönemde aslında duygular. Biraz daha kaçak dövüşlerden uzak, daha rahat bir e, enerji alışverişine geçmiş bulunuyoruz aslında. İnşallah devamı da güzel gelecek arkadaşlar. Şimdi hemen partnerin durumunu gözlemek istiyorum. Bir dakika bir müsaade. Evet arkadaşlar, dışarıdan çok fazla ses geldiği için müdahale ettim. Bunu iş yerimde çekiyorum. Gerçekten e, derin enerjilerle çekiyorum. Birden dedim evet ben bunu çekmeliyim. Kendime bakarken e, sizleri de düşünerekten dedim ki evet e, bekleyen kızlar, bekleyen bayanlar, e, duygularını vermiş olup geri dönüşleri bekleyenler ya da hayatımda yeni biri mi olmalı diyenlere şöyle bir cevap olsun arkadaşlar. Evet, diliyorum partner e, bizim hakkımızda, biz dişiler hakkında eriller ne düşünüyor? E, olası geleceğimizde ne var? E, düşüncelerine ve bizden beklentisi ne diyorum? Kolektifin çoğunluğuna gelsin inşallah niyet ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Hemen bu desteden de alıyorum. Bakalım. Partnerin, kolektifteki partnerlerin bizim için düşündükleri ne? Güzel kadınlar için, yüreği güzel kadınlar için, e, üzülenler için, üzülenler için partnerleri ne düşünüyor onlar hakkında ve ne beklentisi var? Kolektif adına diyorum.
Evet. Yaptık. Kolektif adına. İsteyenler sarabilir ama saracak bir şey kalmadı. Artık kartlarımızın dizilimine geçeceğiz. Ee, lütfen niyet ettiğiniz kişiyi aklınızdan geçirin arkadaşlar. Ee, geçirince emin olun, ee, aslında sorduğunuz soruyu sanki biz, siz ona soruyormuşsunuz gibi bizlerin söylediği soruları siz sanki e, soruyormuş gibi söylediğiniz zaman emin olun enerjiler daha hareketli, daha hızlı çalışıyor.
Ama ben yıllardır peşinden kendisi için arkadaşım falan bir şey reddediyor.
Evet.
Yani onun bencil için arkadaşım
Bakalım şimdi şöyle bir.
Kendini neler
Siz kartları göremiyorsunuz muhtemelen ama ben size göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin bakarken.
Yani arkadaşı o biraz
<clears throat> Evet. Vallahi sanki böyle güzel şeyler olacakmış gibi geliyor. Dışarıdan araba sesleri geliyorsa arkadaşlar, dediğim gibi iş yerindeyim. Aslında <laughs> e, akşam vakti e, çekiyorum bunu. E, biraz eğer zaten sesler çok şey olursa yüklemeyeceğim muhtemelen. Çok yüksek e, geliyorsa dışarıdaki sesler. Şimdi bakalım ne diyoruz? E, duygularında ne var diyoruz. Bizim aklımızda ne düşünüyor diyoruz. Evet, düşüncesi şu. Evet, ben seni seviyorum. Su kralına, su kralını verdi. Enerjiler gayet ayakta arkadaşlar. Aramadıysa, gelmediyse gelecek. Yani size illaki bir adım atacak ve bu gerçekten e, net adımları olacak. E, bakın bu kupa kralı.
Bu da kupa kralı. Bu da aşk kartı meleklerimizin. Yani demek ki enerjiler gayet yoğunlukta. Şimdi şöyle bir durum var. Size karşı duygularından o kadar emin olmuş bir insan var burada. Ve gerçek bir aşkla seviyorum diyen bir insan var. Fakat burada bir yelkenli var. Sanki bu insanın yapması gereken bazı durumlar var. Yani bazı durumları atlatması gerekiyor. Bu maddi olanakları olabilir. Bir iş değerlendirmesi olabilir. Bir yerden gelecek bir haber var ve gelecek haberle beraber zaten koşarak size gelecek bu kişi. Tamamen bereketlenmeyi bekliyor ve bazı işlerini tamamen halledip size öyle gelmek istiyor. Ama duygularında, enerjisinde şu zamanlarda belki konuşuyorsunuz, belki bir küs bir barışsınız, belki tamamen bir e, kar-, karmaşık bir hal almış bir ilişki de olabilir. Ama ne olursa olsun diyor, ben seni seviyorum diyor buradaki şeyi, düşüncesi. Şimdi evet, aranızda ne geçmişse geçmiş, şu anda sadece aslında evet yürekte seviyor. Bundan emin olduk artık arkadaşlar. Bunu sorgulamamıza gerek kalmadı. Evet diyor, ben seni seviyorum. Ben seni arzuluyorum. Ben seni iki kat istiyorum. Fakat benim şöyle bir durumum var diyor. Aramızda geçenleri sen belki absorbe edebiliyorsun ama ben edemiyorum. Ben aramızda geçen her durum saniye saniyesine e, gözümün önünden geçiyor ve iyiye odaklanamıyorum. Şu anda üzgünüm diyor. İyiye odaklanamıyorum. Yeni bir başlangıç istiyorum aslında. Enerjimde yeni bir başlangıç var. Sana yeniden gelmek var. Bu cesaretimi toplamaya çalışıyorum. Ve bunun için gerçekten etrafımda dostlarımdan yardım alıyorum. Arkadaşlarıma danışıyorum, çevreme danışıyorum, kendime danışıyorum. Aslında sana gelmenin bir yolunu arıyorum diyen bir eril var karşınızda. Buraya geldiğimde geliyor mu dediğimizde e, evet, e, spiritüel olarak biraz kendine dönüşe ihtiyacı var. Belki e, uzak mesafe ilişkisi olanlar da bunu üzerine alınabilirler arkadaşlar. Uzak mesafe ilişkisini de gösteriyor bu kart. Sanki böyle artık yavaş yavaş size gelmeyi düşünüyor. Uzak mesafe olması şart değil. Belki uzaksınız, uzun zamandır e, görüşmüyorsunuz ama iyiye doğru ilişkinin gidiş açısı iyiye doğru gidiş var. Evet, toprak yedilisi, evet, iyi ekilmiş tohumlar. Ee, diyor ki benim duygularım net ve sağlam. Sadece diyor bu hayatımdaki yeni, yani Belki de hani çok sizde karmaşık e, ilişki içerisindeydiniz. Artık e, sizin istediğiniz karmaşıklık değil, netlik olduğu için bunu, bunu kendisine kabullendirmeye çalışan bir eril var karşımızda. Yani bu değişimi kendisine e, kabullendirmeye çalışıyor. Evet aşıksın, evet yeniden başlangıç istiyorsun ama bu yeni başlangıç için sen onun ne istediğini biliyorsun. Ona göre davranmalısın. E, bunu davranabilecek misin diye aslında biraz kendisini ölçen erilimiz var. Şimdi gelelim ne dedik? Ee, bu bizim hakkımızda ne düşünüyordu? Peki bizden beklentisi neymiş? Bakalım. Çok fazla diyor üzülmeni istemiyorum. Çok fazla yıpranmanı istemiyorum. Seni çok yıprattım, çok üzdüm. Tamam, okey. Belki aramızdaki dengeyi biraz kaçırdım ama şu anda bunun için tekrar o dengeye oturtmak için uğraşıyorum. Senden uzak durmamın nedeni tamamen kadersiz olaylardı. Sen benden daha fazla seviyordun. Sen benden daha çok yıpranıyordun. Ben seni daha fazla üzüyordum. Ama şu anda biraz uzaklaşarak aramızdaki o dengeyi sağladık diyor. Sen benim için tamamen tecrübeli, ne yaparsa en güzelini yapan, e, ne, neye karar verirse kararlarının arkasında duran birisin diyor ve böyle devam etmeni istiyorum. Aynen bu şekilde beni biraz daha sabırla beklemeni istiyorum dedi. Çünkü seni çok özledim. Seninle e, yeni bir başlangıç e, yapacağız. E, mutlu olacağız. Arzuluyorum seni. E, seni düşünüyorum ve bu başlangıca kendimi hazırlandırmaya çalışıyorum ve senin de aynen bu sabırla beni bekleyip e, başkalarına kaş göz yapmamanı <laughs> istiyorum dedi aslında. Affetme enerjisi, biraz da sizin onu affetmenizi, biraz geçmişi kapatmanızı, aslında geçmişle ilgili pek fazla soru sormamanızı da istiyor kendisi arkadaşlar. Burada görünen bu. Şimdi adalet dedik. Adalet dedi. Ee, bizden beklentisi biraz adaletli olmamız. Çünkü e, aslında siz de ona biraz böyle e, sert tavırlar göstermiş olabilirsiniz. Diyor ki sadece beni yargılama, o kılıcı sadece bana batırma. Biraz sen de kendine dikkat et. Çünkü ben öyle yapıyorum. Seni de ölçüyorum, biçiyorum aslında çaktırmadan. Kendimi de ölçüyorum, biçiyorum. Biraz akışa bırak. Çok fazla hayallerinden bana bahsetme. Geldiğim zaman çok geçmişe dayalı soru sorma. Ee, bana e, yakın gelecekle alakalı e, Evlenme olur, ilişkinin ismini koyma olur veya farklı. Ama muhtemelen arkadaşlar sizi de şu anki aramıyorsunuzdur. Bu kesinlikle ben burada arayan bir dişil görmedim arkadaşlar. Demek ki e, bu aramayan, sormayan, o enerji bağını kopartmış e, dişillere de hitap ediyor şu anki bu baktığımız. Çünkü eril tamamen diyor ki aslında bu kadar e, sert durman beni e, adalete götürdü. Yani e, benim de haksız olma yönümü bana gösterdi, kendimi ayna, aynalamamı sağladı diyor. Sen de biraz akışa teslim ol, e, her şey dengesini bulsun ve biz mutlu olalım diyen diş eriller var burada. Peki. Yakın gelecekte bizleri neler bekliyor diyelim. Yakın gelecekte arkadaşlar ikinizin ortak enerjisinde bir seçim yapmak durumunda kalacaksınız. Belki birilerinizin, kimilerinizin hayatına yeni biri geldi. Belki enerjisini, enerjinizi farklı bir yöne kanalize ettiniz. Ee, ama e, her iki tarafta da tutku var. Her iki tarafta da istek var. Her iki tarafta da e, birleşme isteği var. E, ve e, bakın, bakın geçmişinizi, geçmişi şifalandır dedi. Geçmişinizi şifalandırmanız gerekiyor. O yüzden bunu size yapan e, kadersel olaylar ve bu kadersel olaylara e, biraz daha bağımlı kalma durumunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Bağımı, bağınızı, geçmişle yaşadığınız bağları evet unutmayın. Bağ koparma olayı şu değil. Yani sürekli de e, bak sen bana bunu yapmıştın, böyle oldu. İşte sen bunu zamanında da yapmıştın. Bundan üç gün, üç ay önce de yapmıştın. üç gün önce de yapmıştın. Hayır arkadaşlar, bununla bağınızı kopartın. Aldatıldınız. Örnek veriyorum. Aldatıldınız ya da aniden hayatınızdan çıktı gitti. Bunların hepsi hayatta olabilir şeyler. Yaşanılan şeyler. Bunu affedebiliyorsanız o insanı tekrar hayatınıza alın. Ama affettiniz, affetme, affetmediyseniz zaten bitiriyorsunuz. Enerjiyi tamamen kesiyorsunuz. Ama kalkıp da affetmeyip de e, hayatınıza tekrar dahil edip daha sonradan geçmişi sürekli peynir ekmek gibi e, önüne sunar, sunar, sunarsanız o insan artık midesi bulanır. Ve size göstereceği e, tepkinin iki katını, üç katını daha göstermeye devam eder. Yani biraz böyle geçmişi e, temizleyip te, geçmiş e, geçmişi tamamen e, affettiğiniz yürekten aşık olabilirsiniz ama bazı şeyler affettirmeyi gerektirmeyebilir. Ya da çok e, kutsal davranmanız gerekir affetmemesi için. Siz de Bunları, bu kutsallığın farkına varın arkadaşlar ve gerçekten e, yön verin. E, kendinize yön verin, akışa bırakın biraz kendinizi. Eminim e, her şey daha güzel olacak. Sadece biraz sabretme moduna girmeniz gerekiyor. Şimdi toplamda totalde enerjilerimiz neleri gösteriyor ona bakacağım arkadaşlar. Kartlarımı o yüzden topluyorum son olarak. Yani gelecek misin diye soru soralım bakalım. Gelecek mi gerçekten? Yoksa e, bulunduğu durumda çıkamaya, çıkamayacak mı? Yani beni affedecek mi, etmeyecek mi? Ya da biz birbirimizi affedebilecek miyiz? Karşılıklı kırılmalar olmuş olabilir. Bakalım. Peki yakın gelecekte kolektifteki dişiller için soruyorum. Yakın gelecekte gelecek misin? Birbirimizi affedebilecek miyiz? Evet, gelecek misin diyelim. Önce bir gelecek misin sorusuna bir cevap alalım. Evet. <laughs> Şimdi Kılıç Kralı şeklinde verdi. Diyor ki ah bir gururumu yenebilsem. Ah bu gururumu bir yenebilsem. Bir kendime gelebilsem. Ee, neler olacak neler. Çok güzel başlangıçlar yapacağım. Önüne o kadar güzel geleceğim ki beni e, zaten dayanamayıp affedeceksin. Çünkü e, bazı kararları almışım artık, seçimimi yapmışım, sana doğru yönlendirmişim. E, bunu tamamen yaptığım anda hayalimde bunu yapabiliyorum. Çünkü gerçekten net kararlarla sana gelme kararım var. Ama fakat şuradaki seçimlerimde hala bu bir başka kadın seçimi değil arkadaşlar veya işte bir e, aldatma aldatılma olayıyla alakalı bu kart seçim kartıdır. Yani nasıldır, gitmeli miyim gitmemeli miyim? Çünkü şurada bir gurur perdesi var kılıç kılarında. Ağır, aynı imparator kartı gibidir bu da, çok ağır enerjileri vardır. E, adaletsizlik de yapmak istemez. Her şeyi bir bütünleme e, modülüne alır. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. Hemen şöyle yapıyorum. Ee, ne soralım? Şimdi dedik ki gelecek misin? Evet geleceğim ama e, şu gururumu bir yenebilirsem e, net adım atmayı planlıyorum. Bu defa sana lay loy lom olarak gelemem dedi. Net adım atmayı planlıyorum. O yüzden e, bana sunduğun, senin istediğin gibi olma seçimlerini kendi bünyemde absorbe edip kendime inandırmam gerekiyor dedi. Peki e, dişiller sorsun bakalım. Beni hala seviyor musun desin.
Evet. Şimdi değnek altılısı çıktı. İlk sorduğumuz soruya evet dedi. Evet, seni seviyorum. Ben senin değerini biliyorum ama daha önceden bilemedim. Daha önceden bilemedim. Bakın en baştaki gene çıktı. Evet, seviyorum ama e, o kadar zorlu süreç geçirdik ki senle e, zorlu sürece odaklanmaktan e, sevgiye ayıramıyorum bu vakti dedi. Çünkü bakın e, bu nedir? Nirvana'ya ulaşmaktır artık. Nirvana'ya doğru ilerlemektir. Yani sevgisi aslında günden güne büyüyor ama şuradaki kırılmışlık öfkesine yeniliyor bakın. Buradaki adam e, tamamen e, onun için bir fırsat olduğunuzu görmez. Kırıp döktü, kırıp döktü ya da sizin ortak bir şekilde kırıp döktüklerinize bakmaktan sevgisine odaklanıp ya evet çok özledim, Nirvana'dayım şu an, sana gelmek istiyorum diyemiyor. Ama bunu artık diyecek mi? Evet diyecek artık. E, o bölüme doğru yavaş yavaş yaklaşmış. Peki diyelim ki hmm, benim olmadığım süreçte beni aldattın mı diyelim. Benim olmadığım süreçte hayatında, e, görüşmediğimiz süreçte beni aldattın mı diye soralım. Evet. Şimdi burada değnek ikilisi geldi. Yani burada der ki kartımızda, evet belki ufak tefek ama bu da tamamen e, erkeksi duygularla yaklaştığım, e, günübirlik ten ziyadeyi geçmeyen e, şeyler oldu aramızda, e, karşı tarafla, ama sadece günübirlikti. Bunu aldatmadan saymıyor paşam. <laughs> Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, bazı şeyler için evet e, sabır gerekir ama e, burada, burada şunu da gösteriyor. E, siz onun birinci dünyasısınız. Bakın elinde bir dünya vardır ve çevresinde e, elinde güller vardır. Çevresinde asaların başında güller vardır. Ama sen başkasındır çünkü e, sen dünyasındır ve dünya hiçbir zaman durmaz dedi. Çok güzel bir mesaj verdi. Evet, e, burada da belirttiği gibi e, senden, geçmişinden geri dönememiş pek fazla. Bu yüzden net bir ilişkiye başlayamamış. Diyor ki benim başlayacak olduğum ilişki gene geçmişimden getirdiğim sensin diyor. Senle bu başlangıcı yeniden yapacağım. Şu anda sabır sürecindeyim, bekleme sürecindeyim. Hayatımda kimseyi istemiyorum. Eee Belki de şu da olabilir arkadaşlar. Hani maddi yönden de biraz sıkıntıları var. Sanki ekstra sıkıntılarından dolayı da bu şeyleri yaşamış olam-, olma ihtimaliniz yüksek dedi. Arkadaşlar benden bu kadar bugünlük. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım videoya çok ses yansımayacaktır. Ama yansırsa da izlemek zorunda değilsiniz. Ee, tabii ki de enerjiniz alıyorsa inşallah birçoğunuza enerjim uyumlaşır ve sizler de bunlardan hani ortaya ben bir meyve tabağı hazırladım. Siz canınızın istediğini alın arkadaşlar ve size faydalı olacak olanları alın. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.